Kitabu Afetil Lisan, İmâm Gazâlî, Dil Belası yirmi beşinci Beyan, Gıybetin Keffareti. Bilmiş olasın ki gıybet edene vacip olan pişman olup kendi haline acımak suretiyle tevbe etmek ve bu suretle Allah katındaki mesuliyetinden kurtulmaktır. Ayrıca gıybet ettiği kimseden de helallik almaktır ki ona olan borcundan da bu sayede kurtulmuş olsun. Gıybet ettiği kimseden helallik alıp af dilerken içinden üzülmeli ve bu üzüntü ve nedametini gıybet ettiği kimseye de duyurmalıdır. İçinden nadim olmadığı halde dışından pişman görünüp helallik almaya çalışan riyakarlık etmiş olur ki bu defa yeni bir günahı daha sırtına almış olur. Hasan-ı Basri'ye göre helallik almaya lüzum yok. Yalnızca tevbekar olmak kafidir. Bu sözüne de Enes bin Malik'in radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şu hadis ile delil göstermiştir. Keffâretu men igtebtehu en testağfira lehu. Yani gıybet ettiğin adamın gıybetinin keffareti onun için istiğfar etmendir. Mücahit de din kardeşinin etini yemenin yani gıybetini yapmanın keffareti onu övmen ve onun için hayır dua etmendir demiştir. Ata bin Ebi Rabah'a gıybetin tevbesini sordular. Ata da gıybetini yaptığın adamın yanına gider, ona senin gıybetini yaptım, zulmettim, hatta yalan söyledim. Bu suretle sana kötülükte bulundum. Şimdi pişman oldum. Senden helallik istiyorum. Sen istersen hakkını alırsın, istersen helal edersin demek ve bu suret ve bu suretle helallik istemektir demiştir. Sözün doğrusu da budur. Efendim, söz mal gibi değildir. Malın karşılığı var. Fakat konuşulan sözün karşılığı olmaz. Bunun için helallik almaya da lüzum yok diyen kimsenin sözü zayıftır. Zira dil ile bir adamın veya bir kadının ırzına taarruzda ve ona fahişe demekte kazif cezası vardır ve sahibi bu hakkı arayabilir. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men kânet li ahîhi indehu mazlemetun fî irdin ev mâlin felyestahlilhâ minhu kable en ye'tiye yevmun leyse hunâke dînârun ve lâ dirhemun innemâ yu'khazu min hasenâtihi fe in lem yekun lehu hasenâtun yu'khazu min seyyiâti sâhibihi fezidet alâ seyyiâtihi.
Kimin bir kardeşinin ırz, şeref ve haysiyetiyle veya malıyla alakalı bir haksızlığı varsa, paranın, pulun bulunmayacağı ve kıymeti olmayacağı bir gün, yani kıyamet günü gelmeden hak sahibinden helallik alsın. Zira o gün kendi iyiliklerinden alınır ve hak sahibine verilir. Şayet kendi iyiliği yoksa hak sahibinin günahları da kendi günahları üzerine eklenir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh başka bir kadın için ne uzun eteklidir diyen kadına gıybet ettin, git ondan helallik al demiştir. Bütün rivayetler gıybet edilenden helallik almanın gerekli olduğunu göstermektedir. Şayet ölmüş veya yeri belli değilse onun için dua, istiğfar ve hayır hasenat yap- yapmalıdır. Şayet helallik isteyene hakkını helal etmesi mecbur midir der, mecbur mudur dersen, derim ki hayır, mecburi değildir. Zira o fazladan bir ikramdır. Ancak helal etmesi daha güzeldir. Özür beyan edip, beyan edip af dileyene düşen vazife, adama çok yalvarmak, onun gönlünü hoş etmek suretiyle ondan af dilemektir. Şayet bütün yalvarmalarına karşı adam helal etmezse, bu yalvarmalar kendisi için bir hasene ve sevaptır. Kıyamet günü gıybet karşılığı olarak mizanına konurlar. Seleften bazıları haklarını helal etmezlerdi. Said bin Müseyyep bunlardan birisidir. İbn Sirin'e sana gıybet edene hakkını helal et diyenlere o, onu ben haram etmedim ki helal edeyim. Onu haram eden Allah Teala'dır. Sonuna kadar da haramdır derdi. Şayet o halde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın layık olan onu helal etmesidir sözünün manası nedir dersen, deriz ki Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haramı helal et demek istemedi. Hakkından vazgeçmek muvafıktır, yani uygundur buyurdu. İbn Sirin'in sözü gıybet etmeden önce gıybeti helal etmek bakımından doğrudur. Çünkü haramdır, helal olmaz. Fakat gıybet edene hak helal edilir. Hatta değil gıybete, her çeşit haksızlığa uğrayan kimse hakkını helal edebilir. Şayet buna da öyleyse Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın اَيُعْجِزُ أَحَدُكُمْ اَنْ يَكُونَ كَأَبِي ضَمْضَمٍ كَانَ اِذَا خَرَجَ مِنْ بَيْتِهِ قَالَ اللّٰهُمَّ اِنِّي قَدْ تَصَدَّقْتُ بِعِرْضِي عَلَى النَّاسِ. Yani Ebu Damdam gibi olamıyor musunuz? O evinden çıkarken Allah'ım ben aleyhimde dedikodu yapanlara hakkımı helal ettim derdi buyurduğunun manası ne oluyor derseniz, Gıybet yapılmadan nasıl helal edilir? Helal ederse gıybet günah veya mübah olur mu? Şayet bir mana ifade etmezse Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselamın insanları buna teşvik etmesinin ne manası kalır derseniz, biz de deriz ki bunun manası yapılacak olan haksızlığı peşinen bağışlamaktır. Kıyamet günü ben ondan davacı olup hak talep etmeyeceğim demektir. Yoksa böyle söylemekle gıybet helal olur demek değildir. Gıybet ettiği takdirde yaptığı haksızlık da ortadan kalkmış değildir. Çünkü yapılmadan önce bir aftır. Bununla beraber bu bir vaiddir, yani tehdittir. Kıyamet günü davacı olmamaya azmetmesi ve vaadinde durması lazımdır. Şayet vaadinden döner ve diğerleri gibi hak ararsa hakkı bakidir. Bunu fakihler de tasrih etmişlerdir. Ahirette de aynı şekildedir. Uzun sözün, sözün kısası affetmek daha faziletlidir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh diyor ki, kıyamet günü mahlukat, alemlerin Rabbi olan Allah Teala'nın huzurunda toplandıkları zaman Allah Teala'da alacağı olanlar kalksınlar diye çağrılır. Bu davete ancak dünyada affedenler katılır. Nitekim Kur'an-ı Azimuşşan'da Estaizu billah Huzil afve ve'mur bil ma'rufi ve a'rid anil cahilin. Yani affa sarıl, marufu yani iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Cebrail Aleyhisselam'a ya Cebrail bu af nedir diye sorunca Cebrail Aleyhisselam Allah Teala sana emrediyor, sana zulmedeni affeyle, sana gelmeyene git ve sana vermeyene ver demiştir. Hasan-ı Basri'den yapılan bir rivayette adamın biri Hasan'a ya Hasan falanca seni gıybet etti deyince Hasan o adama bir tabak hurma göndererek işittiğime göre sen bana amelinden bir miktar hediye ettin, ben de bu hurma ile mukabelede bulunabildim. Beni mazur gör ve hediyemi kabul eyle demiştir.